Herkese merhabalar. Almanya'da şirket kuruluşu ile ilgili merak ettiğiniz her şeyin cevabı bu videoda. Mini GmbH, GmbH farkları, şirket ile oturum alma, sermayeler hepsi birazdan bu videoda. Çaylar kahveler hazırsa başlıyoruz. Merhabalar arkadaşlar. Güneşli bir sonbahar Almanya'da. Hava nefis. Gözlüksüz çekmeye çalıştım ama bu açıda çok fazla güneş var. O yüzden müsaadenizle gözlükle birazcık videoya başlayacağım. Almanya'da şirket kuruluşu, mini GmbH yani düşük sermayeli 1 euro ile şirket kuruluşu, normal GmbH, bunların kuruluş süreçleri ve ondan sonra bu süreçlerde bu şirketler üzerinden yatırımcı vizesiyle Almanya'ya gelme konusunda daha önce videolar çekmiştim ve EduKraft olarak zaten biliyorsunuz bu süreçte destek veriyoruz. Şimdi size bugün özellikle mini GmbH ve GmbH arasındaki farklardan bahsedeceğim. Ama öncesinde müsaadenizle videomuzun sponsoru Temu'dan bahsetmek istiyorum. Temu'dan yeni doğacak bebeğimiz Ata için bazı alışverişler yaptık ve hepsi müthiş geldi arkadaşlar. Ürünler çok çok kaliteli. Ürünleri görmek isteyenler Günal Yiğit hesabıma gidip oradaki reelslere bakabilir. Ürünlerle ilgili inceleme videosu da ayrıca çektik. Eğer görmediyseniz şu an yoksa da yakında gelecektir, takipte kalabilirsiniz. %90'a varan indirimler oluyor. Gerçekten fiyatları çok uygun. Zaten daha önce alışveriş yapanlar biliyordur. Ürün çeşitliliği çok fazla. Ücretsiz kargo var Temu'da ve 90 güne kadar ücretsiz yine iade var arkadaşlar. Çok çok mantıklı, çok çok problemsiz bir alışveriş süreci var. En başta biraz endişeliydim ama ürünleri göreceksiniz. Süreç de çok keyifli ve sorunsuz oldu. Çok güzel. Buraya bir kod bırakıyorum. Bu kod ile aşağıya da bırakıyorum. Uygulamayı indirdiğinizde 100 euroluk bir kupon ya da %70 indirim kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kazanacaksınız hatta. O yüzden aşağıdaki linkten uygulamayı indirip o kodu uygulamada arattığınızda direkt olarak kuponunuz ya da indiriminiz tanımlanmış olacak. Temu'yu mutlaka deneyin derim. Peki siz e-ticaret nasıl yaparsınız? Siz Temu gibi diyelim ya da kendi işinizi, ticaretinizi, hizmetinizi Almanya'da nasıl yapabilirsiniz? Sadece Almanya'da değil, tüm Avrupa'da nasıl yapabilirsiniz? Bugün biraz onlardan bahsedeceğim size ama yine her zamanki gibi size birazcık çevreyi de göstermek isterim. Almanya'nın sonbaharında her yerde böyle yapraklar. Gerçekten insan böyle konuşurken etrafa bakıp güzel manzaralardan dolayı bile <laughs> konsantresi dağılabiliyor. O yüzden sizinle paylaşmak istiyorum. Lafı bölüyorum, çok da dağıtmayacağım ama biz ister istemez İzmir'de bile olsak böyle yüksek yüksek binaların içindeydik ya hep. Yani böyle ferah açık bir şey değildi yani. Hani biz İzmir merkezde kaldığımız için yıllarca. Şimdi böyle bakın gökyüzünü görebilmek, ağaçları görebilmek, işte bakkala giderken diyeyim hadi, <laughs> markete giderken şöyle bir yerden gitmek gerçekten bizim için keyifli. Burada yaşayanlar çok bunun farkında değil, kıymetini bilmiyorlar diyebilirim ama bizim için oldukça keyifli. Evet.
Bu kadar sohbet yeter. Şimdi birazcık mini GmbH ve GmbH farklarına gelelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu şirketler limited şirketleri. Mini GmbH, GmbH formatının, yani sınırlı sorumluluk olarak geçer, sınırlı sorumluluk içeren şirketin bir küçük versiyonudur. Mini GmbH, GmbH'a göre daha düşük sermayelerle daha hızlı bir şekilde kurulabilir. Öncelikle GmbH formatını bilmeyenler için birazcık ondan bahsetmek istiyorum. GmbH bir limited şirketi. Almanya'da minimum 25.000 euroluk sermaye ile kurulabiliyor. Özel alana giriyorduk. Bir limited şirketi ve 25.000 euroluk sermaye ile kurulabiliyor. Hatta bu sermayenin yarısı yatırılarak da 12.500 euro ile de bu limited şirketini kurabilirsiniz. Oldukça prestijlidir. Eğer yeterli sermayeniz varsa 12.500 ya da 25.000'den bahsetmiyorum. Almanya'da yatırımcı vizesi de alabilirsiniz. Tabii ki bunun başka koşulları da vardır. GmbH budur. Eğer ki Almanya'da yatırımcı vizesi almak istiyorsanız ileriye dönük, bunun da detaylarını birazdan konuşacağız. GmbH formatındaki şirketi tercih etmelisiniz. Başka şirketlerin gözünde daha prestijlidir. Bankalar nezdinde daha prestijlidir. Uzun vadede daha avantajlıdır iş yapmak için. Ama diyelim ki ben hemen bugün göç etmek istemiyorum. İleride belki göç ederim ama Almanya'da Amazon yapmak istiyorum. Almanya'da ticaret yapmak istiyorum. Hizmetlerimi Almanya'da satmak istiyorum. Burada bir varlığım olsun istiyorum Almanya için. O zaman bir çözüm var. UG olarak da geçen Mini GmbH. Mini GmbH aslında prensipte kağıt üzerinde 1 euro sermaye ile kurulabilen bir şirket. Mini GmbH, GmbH gibidir ama 1 euro sermaye ile tabii ki kurulmaz. En azından bir 3000 eurolarda falan bir sermayenin olması lazım ki kuruluş maliyetlerini de kapsayabilsin. Bunun haricinde Mini GmbH noter masrafları, danışmanlık ücretleri, kuruluş süreçleri, hızları vesaireleri açısından GmbH'a göre daha hızlı ve daha kolaydır. O yüzden Mini GmbH Almanya'da, Avrupa'da ticaret yapmak isteyen kişiler için 12.500 euroluk sermayeyi en az ya da tam sermaye yatıracaklar için 25.000 euroluk sermayeyi yatırma zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Mini GmbH'ın diğer normal GmbH'a göre bir eksisi var mı? Prestij açısından, işte daha sonra GmbH'a dönüştürülme zorunluluğu açısından bazı durumlar var ama onun haricinde bir şey yok. Zorunluluk nedir? Mini GmbH'da her yıl karınızın %25'ini ayırmanız lazım ki bu %25'ler 25.000 eurolara ulaşsın ve mini GmbH'ınız büyüsün, GmbH olsun diye. Mini GmbH büyüdüğünde GmbH olacaktır. Ama burada örneğin Amazon'a atılmak istiyorsunuz. 12.500 euro yatırmak istemiyorsunuz. Şirket kuruluş maliyetlerinin de daha düşük olmasını istiyorsunuz. Danışmanlık maliyetlerinin de daha düşük olmasını istiyorsunuz. Daha hızlı olmasını istiyorsunuz. Bir taraftan da bunun ileride yavaş yavaş GmbH'e dönüşmesini istiyorsunuz. GmbH'e dönüştüğünde yeterli sermaye artırımını sağlayarak belki de yatırımcı vizesine başvurmak istiyorsunuz. O zaman mini GmbH doğru bir seçim. Ama ben konsolosluk nezdinde daha güvenilir olsun istiyorum.
Zaten mini GmbH'da konsolosluğa gitmek ve yatırımcı vizesi başvurusu yapmak doğru olmaz, yeterli olmaz. GmbH olarak başvurmak gerekir. Sadece GmbH olmak da yetmez. Yeterli sermayeye sahip olmak gerekir. Peki bu yeterli sermayeden kastım nedir arkadaşlar? Burada bu kişinin kurduğu şirketle olan bağı, yani Türkiye'deki geçmişi, kurduğu şirketin faaliyet alanıyla olan tecrübesine, şirketin sermayesine, şirketin bölgesel ihtiyaçları karşılayıp karşılamadığına, ileride birini istihdam edip etmediğine bakılır. Sermayeden kastımız nedir? Her iş için farklıdır. Her iş için farklı demek nedir? Siz home office bir yazılımcıysanız bir iş planı hazırlarsınız. İş planı şarttır. Business plan bu yatırımcı vizesi başvurularında. Bu iş planında eğer ki siz doğru bir şekilde gelirlerinizi ve giderlerinizi ortaya koyabilirseniz o zaman bu iş planınız sizin sermayenizle uyumludur demektir ve yatırımcı vizesi verilebilir. Ama şimdi diyor ki ben restoranlar zinciri açacağım. 50 bin euro da sermaye koyacağım. Yatırımcı vizesi alabilir miyim? Bir kere yatırımcı vizesinin iş planında şunu diyorsunuz arkadaşlar. Ben ailemle göç edeceğim. Buraya geldim. Burada bir ev kiraladım. Kişisel masraflarım, ev kiram, Nebenkostenlarım, yan giderlerim, yani işte kiranın yanındaki faturalar vesaireler. Atıyorum 2000 euro. Benim şirketimin muhasebe giderleri, ofis giderleri, onun haricinde şirketimin reklam giderleri, bu işimi yapabilmem için gerekli diğer giderleri de ekledim. Ne oldu? Aylık 5000 oldu diyelim. Atıyorum şu an çok afaki. Bu 5000'i 12 ile çarparlar. En az 60.000 gerekir. En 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 basit bir durumda bile. Derler ki bu şirketin kendi şirket sahibinin kendi kişisel geçimi ve şirketin iş planında bahsedilen işlerin akışı için yeterli sermayesi var mı? En az 60 bin euro isterler. Yani 60 bin euro ile yatırımcı vizesi alınabilir demek istemiyorum. Bu afaki örnek hesaplamadan bahsediyorum. Bana sorarsanız 100-150 bin eurolara ulaşması gerekir. Ya da bu şirket kurulmuş olur, aradan bir yıl geçer ve bu şirketin gerçek bir finansal verisi olur. Bir yıl boyunca ben bu kadar fatura kestim, bu kadar iş yaptım. Eğer işimin başında olursam bu kadar iş yapabilirim gibi bu açıklamalar yapıldığında bir nebze daha düşük bütçelerle yatırımcı vizesi başvurusu denenebilir. Ama diğer koşulları da mutlaka sağlamak gerekir. O yüzden hemen şirketi kurup Almanya'ya göç etmek istiyorsanız çok yüksek sermayeli GmbH kurmanız ve diğer koşulları sağlamanız gerekir. Daha sonra göç etmek istiyorsanız yine bu sefer düşük sermaye ile 12.500 ya da 25.000 ile GmbH'ı kurup ya da 50.000 ile birazcık iş yapıp faturalarınızı ve business planınızı gerçek verilere dayandırarak hazırlayıp sonra başvuru yapabilirsiniz. Ya da ben bu göç sürecini biraz daha ileri erteliyorum. Benim esas amacım Almanya'da Amazon yapmak, Almanya'da Avrupa'da ticaret yapmak, bir şeyler satmak, hizmet vermek, orada var olmak ve hemen hızlıca düşük maliyetlerle şirket açmak istiyorum derseniz de o zaman Mini GmbH doğru seçim olacaktır arkadaşlar. Mini GmbH ile GmbH arasındaki farklar budur. 1 euro ile şirket açıp Mini GmbH üzerinden, ki 1 euro zaten göstermelik bir ücret, gidip de Almanya'da yatırımcı vizesi başvurusu yapmak mümkün değil. O yüzden onu aklınızdan lütfen çıkartın. Bunun yapılabileceği ile ilgili, mümkün olduğu ile ilgili içerikler maalesef var. Ama mümkün değil. İşin aslı budur. Bizden destek almak isterseniz zaten bildiğiniz üzere her zaman Educraft'a ulaşabilirsiniz. Açıklamada gerekli tüm iletişim bilgileri bu süreçlerle ilgili var. Durum bu arkadaşlar. Sorunuz olursa lütfen yazın, mail atın. Aklınıza bir şey takılırsa lütfen sorun. Temu'nun linklerini de aşağıya bırakıyorum. İlginizi çekerse lütfen Temu'nun uygulamasını indirip indirim kodundan faydalanın. Gerçek indirim kodu çünkü. Temu'ya da videoya sponsor olduğu için ve size bunları anlatabilmemi sağladığı için ayrıca teşekkür ediyoruz. İletişim bilgilerimi aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Sorunuz olursa yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.